Sultan Hamid'in maneviyetinden istimdat. Neredesin şevketli Sultan Hamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan. Şu nankör milletin bak günahına. Tahkire yeltenip tacı tahtını, sınadı bu millet kara bahtını. Anladı sillenin nermü sahtını. Rahmet et sultanım suze ahına. Tarihler namını andığı zaman sana hak verecek hey koca sultan. Bizlik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına.